İyi günler. Pandeminin bize getirdiklerinden fazla herhalde götürdükleri var. Bunların başında da kas-iskelet sistemimizin olumsuz etkilenmesi geliyor. Özellikle ileri yaş grubu dediğimiz yetmiş yaş üzeri grubun bu rahatsızlık nedeniyle çok ciddi risk altında olması nedeniyle evden çıkamamaları herhalde onların özellikle omurga sağlığı üzerinde ciddi olumsuz etkiler oluşturdu. Bunu günlük yaşam içerisinde bana gelen hastalarımdan da çok iyi gözlemleyebiliyorum. Peki sadece ev içerisinde gezinmek ya da belki ufak tefek ev işleri yapmak bizim günlük yaşam içerisinde omurga sağlığımız için yeterli mi? Ne yazık ki ileri yaş grubu için de olsa bu çok yeterli değil. O yüzden belli egzersizler yaparak omurga sağlığımızı korumamız lazım. Bu sadece bel, boyun, sırt ağrılarımızı engellemenin, engellemeyi sağlamasının yanında osteoporoz da olarak adlandırdığımız kemik erimesini bu yaş grubunda çok fazla olduğu için engellemek açısından da önemli. Burada ekranda görmüş olduğunuz bir takım egzersizler var. Ve bu egzersizler içerisinde burada görüyorsunuz. Özellikle N O iki olarak görmüş olduğumuz, N O dört, N O altı ve N O yedi olarak görmüş olduğumuz egzersizler var. Bunlardan özellikle bu bahsetmiş olduklarım yetmiş yaş üzeri grubun rahatlıkla yapabileceği egzersizler. Ve günde üç ya da dört kez onar tekrar şeklinde yapmaları gayet yeterli olacaktır omurga sağlıkları açısından. iki numaralı egzersizi yapmak için dört ayak üzerinde durup çapraz sağ kol ve sol bacak gibi ya da sol kol sağ bacak gibi kaldırarak havada içlerinden beşe kadar saymaları yeterli. Bunun yanında N O dörtte görmüş olduğunuz gibi bellerini yukarıya doğru kabartarak bunu aslında bir kedi deve egzersizi diyoruz. Kedi gibi kabartıyorsunuz, deve gibi çukurlaştırıyorsunuz. Bunu yirmişer tekrar yapmanız yeterli. Bunun dışında N O beşte görmüş olduğunuz gibi belinizi yatağa ya da yere bastırıp içinizden beşe kadar sayıp bunu on tekrar yapmanız yeterli. Buna pelvik tilt egzersizi diyoruz ve özellikle belimizin alt kısmındaki kasların kuvvetlenmesi ve ağrıların azalması için çok çok önemli. Onun dışında N O altıda görmüş olduğunuz gibi aslında yarım mekik diyebiliriz buna. Çok hafif başımızı, belki hafif omuzlarımızı yerden kaldırır gibi yapıp bacaklarımız bükük pozisyonda içimizden yine beşe kadar sayıp kendimizi rahat bırakmamız yeterli olur. Bunu da on tekrar yapmamız. yedide görmüş olduğunuz gibi Yüzüstü yatıp buna ters mekik de deniyor. Ama kollarımızla kendimizi destekleyip, çünkü bel kasları yeterince kuvvetli olmayanların insanların bunu desteksiz yapması çok kolay değil. Yine beşe kadar sayıp bunu on tekrar yapmaları yeterli olur. Lütfen evde e, sosyal mesafe kurallarını korumak için evde yalnız kalırken egzersiz yapmayı unutmayın. Bu bizim omurga sağlığımız için çok çok önemli.